Bu durum hiç hoşuma gitmiyor Süslü Şirin. Nehir bugün çok hızlı akıyor.
Ne demek istediğini anlıyorum Şirin Baba. Bu nehri hiç bu kadar hızlı akarken görmemiştim.
Hmm, bu yıl kış çok erken geldi. Baraj bu kadar suyu kaldıramayabilir.
Bu, bu, bu da neydi Şirin Baba?
Sanırım korktuğum başımıza gelecek. Çabuk git usta Şirin'i bul. Bir an önce barajı sağlamlaştırmalıyız.
Tamam Şirin Baba.
Umarım bu sefer hiçbir sorun çıkmaz. Geçen sefer bütün Şirinler köyü sular altında kalmıştı.
Hepsi! Ah, bu çok kötü. Neden Şirin Baba beni buraya gönderdi ki? Soğuktan donuyorum. Şimdi evimde sıcacık yatağımda olmak vardı.
Ya bana ne demeli? Ben de Şirinler Köyü'nde Şirin Baba'nın yanında olmalıydım. Şirin Baba'nın benim müthiş zekama ihtiyacı olabilir.
Şikayet etmekten vazgeçer misiniz? Şirin Baba bizi buraya karın derinliğini öğrenmek için gönderdi. Biz de bu görevi yerine getireceğiz.
Hepsi! Evet Şirine. Yukarı kadar çıkacak mıyız Şirine?
Evet. Hadi gözlüklü, zirveden itibaren karın derinliğini ölçmelisin. Evet, sanırım burada ölçebiliriz.
Hepsi!
Eğer işaretli kayayı bulursak karın kalınlığını ölçmek için doğru yerde olduğumuzu anlayabiliriz Şirin'e.
Gözlüklü.
Evet.
Bu o. Bu işaretli kaya o işte.
Ha?
Peki neden geçen senekinden küçük?
Ee, sadece altı şirin boyunda değil mi?
Buraya gel gözlüklü. Bakalım kar çubuktaki kırmızı işaretli yerden derin mi ölçelim.
Ha, çok iyi olur. Sizi temin ederim yılın bu zamanlarında karın derinliği kesinlikle birkaç santimetre geçmiyordur. Aa!
Aa, gözlüklü iyi misin?
İmdat! Beni buradan çıkarın!
Aa, hasta Şirin yardımına ihtiyacım var. Gözlüklü sıkışmış.
Teşekkür ederim ama genellikle asistana ihtiyacım olmaz benim.
Hepsi!
Aa, gözlüklü iyi misin?
Evet Şirine ama bazen asistana ihtiyacım olacak sanırım.
İşte bu çok kötü.
Bana mı? Hepsi söylüyorsun. Sıcak su şişemi unutmuşum Şirine.
Hayır, bu mevsime göre burada fazla kar var diyordum. Eğer bu kar kızgın güneşin altında erirse nehir taşar, baraj yıkılır ve Şirinler köyü sular altında kalır.
Olamaz!
Hepsi!
Evet, bu durumda yapacağımız ilk şey soğukkanlılığımızı korumaktır. Eğer soğukkanlı davranırsak Şirinler... Hey! Beni bekleyin!
Ona yeşil ev diyorum. Hava soğuduğu zaman yiyeceklerimi burada saklayacağım.
Ama havalar çok güzel.
Usta Şirin, Usta Şirin. Şirin Baba'nın sana çok ihtiyacı varmış. Acil olduğunu söyledi.
Geliyorum Şirin Baba, geliyorum.
Ben gözlüklü Şirin, Hokus Pokus ormanının en büyük kayakçısı. Evet, işte hasta Şirin'i de geride bıraktım. Hey! Ay! Aa.
Hasta Şirin'i burada bekleyeceğiz gözlüklü.
Ben şahsen bu yıl kış erken geldiği için üzgünüm Şirin'e. Ama yine de kayaktaki başarımı sizlere gösterecek yeterli vaktim olacağı için sevinçliyim.
Ay neler oluyor?
Ay, donuyorum. Ay!
Ay tanrım.
Ha, bildiğim kadarıyla fizik kurallarına göre birazdan durmamız gerekecek.
Ah, bak ilkbaharın ilk çiçekleri. Neden bu çiçekleri daha önce hiç görmedim acaba? Ah, galiba gördüm.
Şimdi çiçek toplayacak vaktimiz yok Şirine. E, Şirin Baba'ya haber vermeliyiz. Ha. Büyüleyici.
Şirin Baba mı? <laughs> Peki Şirin Baba kim?
E, Şirin Baba işte. E, bilmiyorum.
Hepsi. Hadi ikiniz de gelin. Şirin Baba bizi bekliyor.
İşte yine aynı isim.
Hadi gidelim.
Bu adam da kim Acaba
acaba? Acaba sen kimsin? E, peki acaba ben kimim?
Hadi küçük şirinlerim, su çok hızlı akıyor.
Bu seferki sonuncusu Şirin Baba.
Çok iyi usta Şirin. Şu kapağı açabilirsin.
Hey, yaşasın!
Sanırım kapağı açık bırakırsak barajın taşmasını önleriz. Bir türlü anlayamıyorum. Şirinlerden gerekli raporu almadan Şirinler köyünü boşaltmayı düşünmemeliydim. Ama çoktan dönmüş olmalılar.
Ha, hapsi. Aa, gittikçe kötüleşiyorum. Ya baksanıza, aa, bak e, bu yoldan Şirinler Köyü bu tarafta.
Sen ne dediğini anlıyor musun Şirine?
Hayır ama sanırım önemliye benziyor. Peki o kim? Bir türlü hatırlayamıyorum.
Gelsenize.
Bu çiçeklerden istemediğinize emin misiniz? Buyurun alın bayım.
Hayır istemiyorum. Çiçeklere alerjim var benim. Tamam mı? Hapsi. <laughs> Na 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 na.
La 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 la
Na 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 na. Hapsi.
La la la.
la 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 la.
Na na.
La.
Ağzıma benim kedilere karşı alerjim var. Git, e, özellikle de buna karşı.
Gel pisi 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 pisi. Ay ne tatlı kedi bu böyle.
E, sanırım bizi çok sevdi.
Tatlı kedi. Şu şirin çiçekleri koklasana, bunlar çok güzel kokuyor.
Daha hızlı, daha hızlı. Eğer nehir şiddetlenirse baraj bunu kaldıramaz.
Biz geldik.
Neredeydiniz? Kar yağışı ne durumda?
İyi. Hapsi.
Kar mı dedin sen?
Ben unuttum. Kar neydi acaba?
Şu karlardan bakmaya gitmiştiniz ya.
Evet ben hatırlıyorum. Hapsi. Hapsi.
Aa, sana çiçek vereyim. Bunlar ilkbaharın ilk çiçekleri.
Bunu Şirin Baba'ya açıklamalıyım. Ha, sağ ol. Bilmeli. Neyi bilmeli ya? E, peki neden bilmeye ihtiyacı olsun ki?
Hapsi. Karı tabii. E, Şirin Baba karın kalınlığını bilmez. Hapsi. Uzun hapsi.
Bir tane senin için, bir tane senin için, bir tane de senin için.
Bu ne şirin bir şey. Nedir acaba bu bilmiyorum. İlk kez görüyorum.
Ha çocuklar, ben çok acıktım. Acaba bu şey yenir mi?
Ben de. Bakalım şu kutuda ne varmış. <laughs>
Ne güzel.
Biliyordum.
Bu küçük mavi yaratıklar da kim acaba? Aa, kim olduklarını bilmiyorum ama umarım şeytan değillerdir.
E, Şirin Baba, Şirin Baba, hapşi!
Şu hasta küçük yaratığın nesi var bir türlü anlayamadım.
Ha, kimin umurunda? Hadi şarkı söyleyelim ha. La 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 la.
La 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 la.
Korktuğum başıma geldi. Bu hızla giderse bir saat sonra baraj tamamen yıkılır. Hemen Şirinler köyünü boşaltmalıyım. Oh! Hasta Şirin, neredeydiniz? Karın kalınlığı nasıl?
Hapşi Şirin Baba, yolunda gitmeyen bir şeyler hapşi var yani, yani, yani Şirinler, ha hapşi!
La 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 la.
La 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 la.
Aman tanrım. Neden Şirinler barajı onarmıyorlar?
Ha, baraj nedir?
Nasıl çalışır?
O nedir?
Aa, Şirin Baba ne olduğunu hapşi!
Şirine, bana neler olduğunu anlatır mısın?
Bilmiyorum, unuttum. Çiçek ister miydiniz?
Şirin Baba hayır, sakın koklama sık, hap, hapşi, hapşi!
Hmm. Doğa ana bana bu çiçek hakkında bir şeyler söylemişti ama...
Şirin Baba koklama, hapşi!
Bu nedir? Siz kimsiniz? Ben kimim?
Şirin Baba kar ne olacak peki? Ka ka hapşi, çok derin. Şirinler köyü şey şey hapşi, şey.
Peki kar nedir? Kö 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 köy nedir? Peki te tehlike nedir?
Şirin Baba söylemişti. Doğa ana uyarmış. Hapşi! Bu çiçekler hakkında onu uyarmıştı. Oh, gidip onu bulmak zorunda. İmdat! Doğa hapşi ana!
Aa, aman tanrım, bu küçük Şirin'in sesine benziyor.
Doğa hapşi ana!
Aa tatlım, neler oluyor küçüğüm?
Aa, Doğa ana, hapşi bize yardım etmek zorundasın. Hapşi!
Tamam tamam hayatım, Doğan'a her şeye çare bulur küçüğüm.
Peki her şey Şirin Baba'nın bizi daha karın seviyesini ölçmeye göndermesiyle başladı. Çünkü nehir hızla akıyordu ve baraj yıkılmak üzereydi. Sonra Şirine ve gözlüklü Şirin o sarı çiçekleri buldular.
Sarı çiçekler mi? Aa, tamamen unutmuşum tatlım. O çiçekler çok tehlikelidir, bunu biliyor musun? Neyse, size yardım etmeyi kabul ediyorum. Soğuk kar büyüsü, bize yardım et. Nehri dondur ve dostlarımızı kurtar.
Sağ olun, sağ olun, hapşi, sağ olun Doğa ana. Benim hemen Şirinler köyüne dönmem lazım.
Aa, Zaman babaya bu yıl ilkbaharın çok erken geldiğini söylemiştim ama beni dinlemedi. Belki gelecek seneye sözümü dinler.
Brrr, ay burada neler oluyor?
Ben kardan da nefret ederim.
Gözlüklü, biz buraya nasıl geldik?
Ben bilmiyorum Şirine. Ama istersen hesaplayabilirim. Evet. E, hatırladığım kadarıyla.
Boş ver gözlüklü Şirin.
Ben, ben neredeyim? Aa, işte buradayım.
Aa, ilkbaharın ilk çiçekleri ne kadar çabuk solmuşlar böyle.
Sanırım Doğa Ana böylesinin daha iyi olacağını düşünmüştür Şirine. Şimdi barajı kontrol etmeliyim. Belki bu soğuk su nehri dondurup Şirinler Köyü'nü kurtarır. Ama su akmıyor. Şirinler Köyü kurtuldu. Ama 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 ay, ay sanırım biraz üşüttüm Şirinlerim. Ay, ay, teşekkür ederim Aslı Şirin.
İşte, işte, işte hapşi! Size nefis şirin çorbamdan getirdim.
Ya.
Yatağa girme zamanı geldi o Şirin. Eğer yatmazsan daha kötü olursun. Bunu en iyi ben bilirim biliyorsun.
Aa, hasta Şirin. Lütfen bana da biraz şirin çorbandan getirir misin? Ay.
Bize de.
Aa, hepinizin kısa zamanda iyileşeceğine eminim çocuklar. Sonra hasta olma sırası yine bana gelecek nasılsa.
Hepsi.